Bakın göreve geldiğimiz günden bugüne kadar merkez ve ilçelerimizde toplu taşıma araçlarımıza toplam 773 tane yeni araç ilave ettik. Filomuzda yüzde 33'lük bir büyüme sağladık. Özel halk otobüsü filosunun da yüzde 75'ini yeniledik. Her 4 araçtan üç tanesini yenilemişiz. burada fiziki çalışmalar kapsamında yaklaşık 10 bin metreküp kazı hafriyat çalışması yapıldı. 644 ton demir kullanıldı. 5061 metreküp beton döküldü ve 150 ton çelik konstrüksiyon işi yapıldı. Kuyu temel ve perde imalatları tamamlanarak mevcut hat yolu perdesi peron kotuna göre kesildi. Radyo temel, peron katı, gişe katı ve merdivenlerin beton imalatları gerçekleştirildi. 4 adet yürüyen merdiven ve 4 adet asansör montajı yapıldı. Peron katı mekanik sistem, seramik cepheyle kaplandı. Zemin kaplama, dış cephe kaplama, asma tavan imalatı, istasyon ince işleri yapılarak anons sistemleri de devreye alındı ve SCADA bağlantıları yapıldı. Çevre düzenlemelerini peyzaj çalışmasında bitirdik. Bir hafta önce de aslında burayı devreye aldık. Bir haftada BOZ istasyonumuzu 35 bin vatandaşımız kullanmış. Arkadaşlardan aldığımız bilgi. Hepsi giriş çıkış kayıtlar belli biliyorsunuz. Çok önemli yatırımlarımız var. Lakin ulaşımla alakalı feveranlar edenler, efendim mesela kıyametleri koparanlara buradan bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Günlük pandemi öncesi 950 bin toplu taşıma yapıyorduk. Daha henüz 750 bin rakamlarına geldik. Bizim yaklaşık 1 milyon 200 binlik bir altyapımız ve bir potansiyelimiz var. Ee, yani artı ayrıca az önce dediğim gibi optimizasyondan dolayı da artık öyle üç buçuk dakikada, altı dakikada bir değil, iki dakikada bir gelen araç dizisini de görme imkanına sahibiz. Dolayısıyla biz potansiyeli bir taraftan geliştirmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi trafik ekiplerimizin, emniyetimizin de uyarılarıyla, ikazlarıyla biz trafikte kurallara uyarsak çok daha rahat, çok daha feasible, çok daha sürdürülebilir bir trafik altyapısının oluşacağından kimsenin şüphesi olmasın. Bir taraftan da yakın bir zamanda açılışını gerçekleştireceğiz. Aslında kısa bir zaman önce istasyonun temelini atmıştık. Bildiğiniz gibi e, trafik e, çocuklarımıza özellikle gençlerimize trafik altyapısı oluşturmak adına çok güzel bir merkezimizi oluşturuyoruz. Çok yakın bir yer noktada biliyorsunuz. Ve o nokta devreye girdikten sonra çünkü trafik işi bir kültür açıkçası, özellikle çocuklarımızın bir ağaç yaşken eğilir kabiliğinden eğitilmesi anlamında ben okullarımıza çok ciddi bir altyapı oluşturulacak. Ve inşallah burada da yeni istasyonda devreye girdikten sonra inanıyor ve ümit ediyorum ki çok daha trafiğin rahat kullanılması adına gençlerimize, çocuklarımıza bir altyapıyı da hep birlikte oluşturmuş olacağız ben emek veren, katkı veren, süreci takip eden işte işin projelendirilmesinden tutup da imalatında çalışan tüm işçi, mühendis, e, yönetici arkadaşlarımıza varana kadar müteahhitimize hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Yaklaşık 30 milyona da mal oldu. Onu da burada özellikle ifade etmek istiyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi finansmanımız da hazır, ekiplerimiz de hazır. İnşallah 2022 çok daha yoğun e, ihalelerle, çok daha yapım işleriyle özellikle Acemler bölgesinde daha da rahatladı. Bir yıl olacak inşallah diyorum. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah. Saygılar sunuyorum.